Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bugün taksici olacağız. Evet. Ben ne yazıyor zaten? Evet arkadaşlar. Şimdi taksici olalım. Ben hangi müşteri alacağım yazıyor. Bakın şurada plakada iki nokta iki üç üç. Bak şuradakini alabiliyoruz mesela, dur. Şöyle bir dönelim. Drift atmak. Neyse yavaş. Şöyle dönelim şöyle. Aa bak bunu alabiliyoruz. bir nokta yedi alamadım lan. Ya fren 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 fren. Arabanın fren. Gel ablacım gel. Hi aferin. Bir girer girmez selam ver. Tamam. Tamam ablacım, hemen götürüyorum seni. Tipe bak la tipe. Allah. Çok güzel dedi. Yanladım. Bir kaza geçirmeden. Merak etme ablacım, gel. Gel de götürek seni uçarak uçuyor. Aa, puf. Ve bir çarpışma oldu. Kardeş sen... Neyse ben niye ona bilerek çıktım. Oğlum bak tipini kaydırırım senin. Bu tip ne? Zaten tipi kaymış. Allah. Bulamadık. Bu nereye gideceğiz la? Allah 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 Allah. Kaza yaptık. İş yerine mi götür? Ben iş adamlarını alacağım. Onlarda çok para var. Oo. Kardeş ben İngilizce bilmiyorum. Keşke oyunda Türk yapsalardı. Ay uf. Ama hastaneye geldik. Ve bir dönüş doğu. Ben drift ata gidiyorum. Kardeş, kardeş seni kaçıracağım kardeş. Arabası çok hızlı. Oğlum nereye götüreceğiz daha biz seni? Heh şurası herhalde. Hele şükür. Biliyorum biliyorum kardeş. Sen, sen bana sormana gerek yok, ben biliyorum. Tamam. Park edelim. Sana pu olsun, sana pu olsun. Pu olsun sana. Gördün mü kaç lira verdiğini? Bunu alamıyoruz. Bunu adamı alamıyoruz.
Garage, garage. Ve bir yanlayış. Dur bakayım dur. Ana garaja baksana. Ana bak. Şimdi burada bir, bu ne? Ana bak burada araba bakabiliyoruz. Hangisini alsam ki? <coughs> Oo çok pahalı. Neyse biz artık çıkalım bundan. Kardeş ben çıkacağım da. Dur bir reset yapak. Heh, tamam. Koş benim karakterim niye uzun böyle çarpılmış gibi. Bir saniye. Ve geldim arkadaşlar. Ve binelim. Gel ablacım gel. Seni alak seni uçurak. Hi. Tamam hi. Plake. Lan plake. Aha. Kaza oldu. Aa! Hut. Fil gene bir gamma. Heberin değilim. Dur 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 dur. Dur dur. Yengecim. Aman hadi be. Ana çarptık. Ama ben krallar oynuyorum geçiyorum vallahi ya. Uyuyor vallahi benim. Wingo wingo wingo. Wingo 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 wingo. Allah. Öyle araba havaya uçar işte. Al bak şimdi bir tane daha kaza. Gel gel gel. Ne yapıyorsun ne? Ne yapıyorsun? Lan daha gelmesene üstüme manyak herif. Ben bunun şoförünün. Messi Ronaldo geliyor. Messi Ronaldo. Messi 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 Messi. Messi Ronaldo. Messi Ronaldo. Messi Ronaldo. Messi Ronaldo. Messi Ronaldo. Ana burası ne kadar güzel bir yer. Burada yalnız çok insan var gibi. Nereye geldik lan biz? Nereye geldik lan biz? Ana çıkmak sık. Ee, buyurun hanımefendi.
Dur bir saniye. Lan çıkart da. Taksiyi boss oyununu ben niye düzgün oynayamıyorum? Lan. Şimdi şöyle arabayı çıkartalım. Araba. Efsane. Bir dönerken bir yandat. Uf. Güzel yanladım ha. Oğlum niye kaza yapıyorsun? Almak istersen ben de buna çarpayım. Gel. Gel. Neyse. Gel bu müşteriyi bir uçurak. Müşteri. Gel abi. İyi aferin. Hamzo. Oğlum nereye götüreyim yani? Hamzo'ya mı götüreyim seni böyle? Al bak bir tane daha Hamzo yapayım sana istersen böyle. Gel seni şöyle bir tane daha. Allah güzel yanladık ha. Bir yanlat. Yanlama oluyor. Yanla. Yanlamaya devam. Yanlamaya. Yanlamaya bir tane daha el atarsak. Ana çıkmak çıkmakmış. Neden drift attık? Ay ya mi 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 mi. Yolu açın hasta var. Yolu açın. Yolu açın hasta var. Anam anam anam. Çok güzel, çok güzel. Araba denizde kaldı. Araba denizde kaldı. Anam. Arabayı denize sokmayı başardık vallahi. Arabayı vallahi denize sokmayı başardık. Nasıl başardık onu da bilmiyorum. Oğlum. Oğlum bu ne lan? Oğlum bu ne, bu kas ne? Vallahi bundan uzak dur, bu beni döver. Neyse videoyu da burada bitirelim. Evet arkadaşlar, videomuzun da burada sonuna geldik. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. Alttan abone olun, like atmayı unutmayın. Sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere ve bay bay.